Sevgili izleyiciler, bütün programcıların hani istediği bir göz ama Allah verir iki göz derler ya. Ben de değerli sanatçılarımızın mumla arandığı bir zamanlarda ben iki değerli sanatçımızı bir anda yanımda buldum ve tabii ki bu fırsatı kaçıramam. Mutlaka soracağım sorular var. Hemen uluslararası değerde olan hem hemşehrimiz, çok değerli ressamımız Ahmet Yeşil'le ufak bir söyleşi gerçekleşmek istiyorum. Hocam aramızda Onay Akbaş var.
Evet, bu sergi bizleri onore etti. Çok önemli bir sergiydi. Onay Akbaş'ın burada, bu mekanda sergisinin olması ve bize okey demesi, bu sergiyi kabul etmesi bizim için çok büyük bir onur ve heyecan verici bir şeydi ve günlerce serginin kurumu için çalışıldı. Serginin küratörü de Veli Mert hocamız. Yani sezonun son sergisi ama en uzun sergisi olacak. Umarım Mersinliler, güzel sanat öğrencileri olsun, güzel sanatla ilgilenen sanatseverler olsun, bu sergiyi kaçırmazlarsa çok şey kazanacaklarına inanıyorum her yönüyle. Çünkü bu serginin amacı sanatçının çalışmalarının toplu olarak, yani bir retrospektif değil ama ona dönük bir sergi bu. Desenleri, eskizleri, özel çalışmaları, pentürleri, sanatçı nereden nereye gelmiş kitaplarıyla beraber bütün bir olması gereken profesyonellikte bir serginin açıldığını müjdeleyebiliriz Mersinlilere. Ve bu sergiyi lütfen gelip görsünler. Hatta lütfen değil, gelip görsünler.
Sevgili izleyiciler, bu benim çağrım değil. Uluslararası değerde olan bir sanatçımızın çağrısı. Gelsinler, görsünler. Hatta lütfen gelip görsünler. Evet, bu lütfen kelimesi çok önemli. Çünkü sanatın böyle bir davetle, böyle bir sanatçı tarafından davet edilmesinin kıymetini bilelim diyorum. Değerli hocam, şimdi ben Onay Akbaş hocamla az önce bir söyleşi gerçekleştirdim.
O çok güzel bir şey söyledi. Benim eserlerimde 3P vardır dedi. Şiir vardır dedi. Filozofik değerlendirmeler vardır dedi. Politika var dedi. Yani toplumların gerçekleri var dedi. Ama ben bir şey daha gördüm. Hem tinsel, hem rasyonel, hem tarihsel, hem sosyal, hem de sanatsal.
Hem de bölgesel. Karadeniz'de olduğu için dikkat edin bazı figürlerde filan. O Karadeniz insanının o sıcaklığı, hani kıpır kıpır şeyi var ya, o dansa ne diyordunuz?
Evet.
Ne dansıydı o?
Horon.
Horon etkisini görürsünüz.
Horon tepkileri. <laughs>
O renklerdeki hareketlilik, coşku, heyecan ve ritim. Horon, ben baktığım zaman Onay Akbaş kardeşimin, dostumun resimlerinde onu görüyorum. O ritim, renklerin birbiriyle ilişkisi esasında çok zor bir şeydir. O kompozisyon, o kurguyu kurmak, o ritmi yakalamak. Ama tabii yılların sanatçısı ve sanatıyla bir de en önemli, Onay Akbaş'ın en önemli yönlerinden biri sanatıyla yurt dışında, Fransa'da yıllardır yaşayan bir sanatçı. Kolay değil. Yani Avrupalılara kendinizi kabul ettirmek kolay bir şey değil.
Tabii.
O yüzden bu sergide Onay Akbaş'ın dediği gibi ritmi göreceksiniz, duyguyu göreceksiniz, felsefeyi göreceksiniz, siyasi dokunuşları göreceksiniz. Yani bir sanatçının duyarlılığının bütün renklerini, bütün heyecan, coşkusunu görebilirsiniz. Aynı zamanda eğitim amaçlı da genç sanatçılara ve eğitimde olan gelecekteki sanatçı adaylarına da çok büyük bir eğitimsel anlamda da katkı sağlayacağına inanıyorum.
Ben programcılara verdikçe veriyor derler ya, Akdenizli bir sanatçımızın bir Karadenizli sanatçımız için söylediği bir şey. Yani horonun etkisini, kıpır kıpır gücünü, dünyasını, Karadeniz'in renklerini tuvaline aktaran bir masalcı, bir fabul ustası, bir ressam, bir aynı zamanda tiyatrocu dedi. Gerçekten öyle. Karadenizli olması çok önemli. Ama bir de Akdenizli sanatçı olarak şimdi sanatçımızın sergi isimleri bir uçtan bir uca.
Evet.
Bir de kıyısız dalgalar.
Evet.
Yine deniz, yine dalga ama sonsuz bir evreni anlatıyor. Sizde de ipler, sonu gelmeyen ipler, hayatı bağlama çabaları, renkler.
Evet.
Denizli için ip de çok önemli, deniz de çok önemli, kıyı da çok önemli. Bir Karadenizli için iple ilgili.
Yaşam için. Yani yaşamın ritmini orada bir gönderme yapıyorum. Yani o halatın statik ritmiyle yaşamın dinamik ritmi arasında kurduğum diyalektik bir ilişki. Sanatçının yani kuzeyi, güneyi, doğulusu, batılısı, Akdeniz'i, Karadeniz'i olmaz.
Asla. Doğduğu yer önemli ama.
Ama doğduğu yer önemli. Neden? Sanatına o yaşadığı genlerine işlemiş o geleneksel şeyler vardır. O bilinçaltından çıkar. İşte sanatçı o zaman evrensel boyutta o yaratıcı gücü varsa onu alır, malzeme olarak kullanır. Yerelden evrensel bir dili yaratarak da evrensel sanat dünyasındaki yerini alır.
Tabii, tabii.
Onay Akbaş öyle bir sanatçı işte.
Hocam, şimdi ben sergiyi gezdim. Sergiyi gezerken çizgilerde Turhan Selçuk'u gördüm. Abdülcanbaz'ı, Oğuz Aral'ı gördüm.
Ben aynı zamanda Semih Balcıoğlu'nu gördüm. Bedri Koraman'ı gördüm. Mağara resimlerini gördüm. Helenistik dağlarda, Kaz Dağları'nda tanrıları gördüm Yunanların. Keloğlan'ı gördüm. Yani hiciv anlamında. Ve Nasrettin Hocam'ı gördüm. Onun dışında da binlerce Anadolu geleneği
Kısaca normal olanı gördünüz.
gördük.
Çünkü bu toprakların çocuklarıyız biz.
Evet.
Elbette ustalardan, üstadlardan etkileneceğiz. O genlerimizde var, altyapımızda var. Ama önemli olan onların yarattığı dilin üzerinden kendi dilinizi yaratmak. İşte Onay Akbaş bütün bu kültürel değerlerimizin üzerinden kendi hiciv yaratıcı dünyasını da yaratmış. Ve yarattığı eserlerinde de bunu görebiliyorsunuz zaten. Bize Anadolu'yuz dediğimiz zaman burada yüzlerce, binlerce uygarlık yaşamış gitmiş. Bunlar buharlaşmadı.
Çok haklısınız.
Bunlar bizim genlerimizde var. Sanatçı duyarlılığı, birikimi, toprağı eşeler gibi yaşamı eşeler. Ve oradan çıkarttığı neyse o malzemeyi yakalar, alır kendi sanatında onu kendi diliyle, kendi felsefi anlayışıyla, teknik anlayışıyla, yapısıyla bir yeniden bir kurgular, bir ifade gücü ortaya koyar. Bu da onun ifade gücüdür, onun dilidir, onun ruhudur, onun bedenidir, varlığıdır.
Hocam çok güzel sözlerle, çok güzel sanatsal ifadelerle, bizi izleyecek olanlara da verilen mesajlarla dalga dalga, yani kıyısız dalga değil, dalga dalga bütün illerimize ulaşmasını diliyoruz. Hemen şimdi Onay Bey var. Onay Bey'in de yanına gelerek arasına Ahmet Hocam'ın söyledikleri hakkında fikirlerinizi almak istiyorum. Duygu yüklü, sanatsal ifadeler ve şu an serginizle ilgili söyledikleri çok önemli.
Evet.
Onay Akbaş olarak siz neler söylemek istersiniz?
Evet. Ahmet Yeşil'i ben çok uzun yıllardır takip ediyorum. Yani ben Paris'te yaşıyorum. Fiziksel olarak çok fazla kontağımız olmamasına rağmen kendi yaptığı işleri çok uzun zamandır ve bugüne kadar çok dikkatle takip ediyorum. Kendisini oluşturmuş çok önemli sanatçılarımızdan birisi. Bana bu sergi teklif edildiğinde bu sanat galerisinin adının beni ayrıca heyecanlandırdı. Ve Sayın Başkan'a da söyledim. Aslında bütün Anadolu kentleri kendi bölgesinde yaşayan, oraya emek veren, orayı önemseyen sanatçılar, orada doğan sanatçılarla ilgili aynı şeyi, aynı cömertliği yapabilseler çok sık rastlanan şeyler değildir. Dolayısıyla da kendisine burada o cömert yorumlarından dolayı teşekkür ediyorum. Ayrıca Sanat Galerisi'nin adının da Ahmet Yeşil Sanat Galerisi olmasından çok mutlu olarak geldim buraya. Hiçbir kompleks duymadan geldim. Yaşayan hemen hemen aynı çağın sanatçı olarak hiçbir şey duymadım ve bunda da onun adını taşıyan bir galeride de sergi yapmaktan gurur ve onur duyarak geldim.
Çok onur verici ifadeler. Ama bunlar gerçeğin ta kendisi zaten. Gerçekten bu gerçeğin tam kendisinin anlatılması çok önemli. Ahmet Hocam'ın söylediği çok ilginç bir şey var, dikkatimi çeken. Horon dedi, Karadeniz dedi.
Onay Akbaş dedi, Ordu dedi ve oranın hareketlerini, Karadeniz'in çılgınlığını, ritmini, renklerini, bazen kara basan, bazen kara, bazen ak olan dalgalarını ifade etti. Ve eserlerinizde aslında Anadolu'nun bir öyküsü ta başlangıçtan sonu belli olmayan tarihe kadar. Peki Akdeniz'le ilgili, Akdeniz'in değerli sanatçımız Ahmet Yeşil'le ilgili ve renkleriyle ilgili belki de sizin söyleyecekleriniz vardır.
Dediğim gibi ben kendisini, biz ikimiz de profesyonel sanatçıyız. Ben kendisini çok uzun yıllardır takip ediyorum. Bazen çoğu kez aynı galerilerle çalıştık. Dolayısıyla da sanat serüvenini çok dikkatlice takip ediyorum. Çok kendine özgü bir sanatçı, nevi şahsına ait bir sanatçı. Ve Akdeniz değil, yani ülke içinde bir zenginlik olan arkadaşımız Ahmet Yeşil. Sanatın yerel olarak sergilenmesi, sunulması konusunda cömert olmama rağmen ben sanatın yerele hapsedilmesinden yana değilim. Yalnız sanatçının çocukluğu memleketidir. Memleketten bahsediyoruz.
Doğduğu yer belli.
Memleketi çocuk, filozof memleketim çocukluğumdur der. Ben de sanatçı olarak çocukluğum memleketimdir. Yani dolayısıyla da her şey çocukluktan, az önce bilinçaltından bahsetti. Yoksa bunun ötesi yani hani yerel falan, yani çok fazla yerel motiflerden falan yararlandığımı düşünmüyorum. Ben daha çok evrensel insanlığın ortak kavramları üzerinden hareket etmeye çalışıyorum.
Tabii.
Dolayısıyla oralardan hareketle, çünkü bir Tayvanlı çocuğa da aynı şeyi söylemeli. Atıyorum bir Amerika'daki çocuğa da aynı şeyi söylemeli. Ama bunun bütün hepsinin ortak yanı mutlaka evrensel bir değerden hareket etmek. Yani onun için felsefi dedim, poetik dedim, politik dedim.
Tabii.
Evet, evet.
Sel dediniz. Evet. Ahmet Hocam, Ahmet Hocam hemen mikrofonu size veriyorum.
Evet, bunlar Onay arkadaşımızın dediği gibi bunlar olmazsa zaten evrensel olamazsınız.
Kesinlikle.
Yerelde kalırsınız.
Haklısınız.
Evet, ben yerelde çocukluğum sanatımdır veyahut da çocukluğum dediğin zaman o çocukluğunuzda aldığınız o kültürle yoğruluyorsunuz zaten.
Tabii.
Dünyanın neresine giderseniz gidin o bilinçaltınızda sizde vardır. Onun heyecanı, coşkusu yansır ama onun içine Onay'ın dediği gibi evrenseli katamazsanız o zaman Nazım'ın şiiri gibi, Nazım şiirini yazdığı zaman Arjantin'deki okuyan da aynı duyguyu hissediyor.
Tabii.
Afrika'daki çocuk da kadın da aynı duyguyu hissediyor. Çünkü sanatın evrensel dili budur işte.
Tabii.
Ama dediğim gibi bazen bir şeyi alırız, yerel diyelim. Onu ne zaman kendi vurguladığı dilin dışında evrensel bir şeye çevirdiğimiz zaman, o kurgunun içinde kullandığımız zaman bizim kim olduğumuz da belli olur ve nasıl bir şey performans ortaya koyduğumuz da ortaya çıkar.
Tabii.
O sanatçının yaratıcılığına bakar. O yaratıcı gücü varsa, şimdi çok iyi ressamlar vardır. Ressamla iyi sanatçıyı karıştırıyoruz biz. Sanatçı kelimesini bir defa çok hoyratça kullanıyoruz.
Tabii.
Çok hoyratça. Her resim yapan sanatçı değildir. Her sahneye çıkıp şarkı söyleyen sanatçı değildir.
Biz toplum olarak daha bunu çözemediğimiz için gerçek sanatçıyla sanatçı sözcüğünü evet kullanan şeyi karıştırıyoruz.
Tırnak içinde sanatçı. Tabii.
O yüzden çok bağıran, çok iyi bir şarkıcı olduğunu zannediyoruz. Çok ne bileyim medya maymunu olan tipler var. Onlar da ressam zannediyoruz, sanatçı zannediyoruz. Bu hiçbir şey ifade etmiyor. Sanatçının, işte Onay Akbaş'ın buradaki sergisinde bunu göreceksiniz. Gerçek sanatçının nereden, nasıl geldiğini, yıllar öncesinden eserler var burada. Nasıl böyle damla damla akıta akıta bir kozmos kuruyor kendi dünyasında.
Kesinlikle.
İşte genç sanatçılar için, onun için bir ders niyetinde bu sergi. Baksınlar. Yani daha okul bitmeden bir bakıyorsunuz hiçbir altyapısı olmadan kavramsal işlere giriyor. Bilmem ne yapmadan şuna giriyor. Bir altyapınız olacak. İşte burada o altyapıyı görüyorsunuz. O altyapı nereden nereye geldi, nasıl geldi? Bunu gördükleri zaman da sanatın, sanatçının nasıl bir çaba sarf etme istediğini, nasıl bir enerji ortaya koyduğunu da görürler. Ve onlara da bir ders mahiyetinde olur. Umarım öğrencileriyle beraber hocaları da gelir. Burada bir yani okuldaki derste, derslikte yapacağı şeyi burada yapsınlar.
Sevgili izleyiciler, sanat deyince bir derya, onun da başlangıcı da belli olmuyor, sonu da belli olmuyor. Hele iki değerli sanatçımızın arasında Ahmet Yeşil Sanat Galerisi'nde böylesine bir sergiden sonra konuşmak ve duyguların debreşmeden size bu fikirleri anlatmamız, durmadan anlatmamız belki saatlerce sürebilir ama her şeyin bir sonu var. Çünkü Onay Akbaş yarın yolcu, Mersin'den uğurlayacağız Paris'e. Yine oradaki sergilerde yine sanatın, resmin ve bütün dünyada görülmesi, anlatılması gerekenlerin, renklerin ifadesini sunmak üzere orada olacak. Ahmet Yeşil hemşehrimiz, zaten Ahmet Yeşil Sanat Galerisi'ne ismini vererek ve üreterek ve aldığı davetlerle sürekli ülkemizdeki bu sanatın yaygınlaşmasını sağlayarak gençlere ve ülkemize bir moral kaynağı oluşturuyorlar. Onun için söylenecek çok laf olabilir ama biz bu lafı söylemek yerine değerli sanatçılarımıza zaman ayırarak ve onların tekrar resimle, anlatımla buluşmalarını sağlamak üzere sözü burada noktalamak istiyorum. 14 Haziran'da başlayan bu sergimizin 3 ay devam edeceğini ve 14.9.2022'ye kadar devam edeceğini, bütün Türkiye'nin de bu sergiyi duyarak hatta bazen de medyalar tarafından teşvik edilerek buraya gelmesinin çok önemli bir etkinlik olacağını, öğrencilerin buraya getirilmesinin çok önemli bir etkinlik olacağını düşünüyorum. Herkesin üzerine düşeni yapmasını temenni ediyorum ve tabii uğurlarken önce Onay Akbaş'ın son mesajını almak istiyorum.
Yani ben artık size emanet, yani söylenecek her şey söylendi. Zaten sanatçı çok fazla, bizi çok fazla konuşturmaya, bizi konuşturmaya özendirdiniz ama yani sanatçı söylediğiniz, ben söyleyeceğimi söyledim.
Fazla konuşmaz. Bu bizim işimiz.
Artık buradayız. Artık bundan sonra size emanet.
Ahmet Hocam.
Burada her tablo, her çalışma Onay Akbaş adına konuşur zaten. Yani sanatçının çok konuşmasına gerek yok.
Evet. Evet.
Mesela bizim hocalarımız şey yapar, uyarırlar. Çok konuşmayın derler. Konuştukça hata yaparsınız derler. Picasso hayatında 2 tane mi 3 tane mi röportaj vermiştir.
Doğru.
Hatta en son Amerika'ya çağırıyorlar, kaçıyor. Ya ilk önce tamam geliyorum falan filan diyor. Ya üstad diyorlar, Matisse şöyle yaptı, böyle yaptı, yükseldi, şunu ya, tamam geliyorum hemen falan diyor ve kaçıyor. Neden?
Evet.
Çünkü sanatçı zaten ürettiği eserleri konuşuyor.
Eserleriyle konuşun.
Konuşma dilimizin bir edebiyatçı gibi, bir tiyatrocu gibi olsaydı zaten resim diliyle başka bir alanda bir şeyler yapardık.
Çok haklısınız.
O yüzden ben son olarak Onay Akbaş'a çok teşekkür ediyorum. Burada bu güzel sergiyi bizlere sunduğu için. Emeğe geçen Veli hocamıza, Veli Mert'e, Aynur Hoca'ya, Murat Sakıcıoğlu'na ve Başkan Abdullah Özyiğit Başkan'a da çok teşekkür ediyorum. Bu mekanda böyle güzel sergiler açıldıkça Mersin'in değerine değer katacaktır. Sanat yaşamına, sanat toplumu olma aşamasında bir sürece de çok katkı sağlayacağına inanıyorum. Çünkü her zaman yazılarımda, söyleşimlerimde şunu söylüyorum. Sanatçı toplumundan sanat toplumuna ne zaman geçeriz? Ondan sonra ülkenin sorunları da öyle çözülür. Bakarken görmeyi, görürken düşünmeyi, düşünürken kendini ifade etmeyi beceren bir birey yaratırız. Ve soran sorgulayan bireyle beraber soran sorgulayan bir toplum olur. Demokrat olmadan demokrasi yaşarken demokrat olarak demokrasi yaşamaya, üreterek tüketmeye başlarız. Sanat böyle katkı sağlar.
Değerli Ahmet Yeşil, sevgili hemşehrimiz, kıymetli sanatçımız, çok güzel ifade ettin. Bana söz bırakmadın. Benim artık yapacağım tek şey 3P. Filozof, şiir, politika ve sanatın toplumla hayatın her alanında dönüştürmek, değiştirmek ve kalıcı toplumsal sağlık yaratmak için olmalı diyorum. Değerli sanatçımız Ahmet Yeşil ve kıymetli sanatçımız Onay Akbaş'a teşekkür ediyorum. Ahmet Yeşil resim sergisindeki bu sergiyi, evet galerisindeki bu sergiyi lütfen gelin gezin diyorum. Hepinize iyi günler diliyorum sevgili izleyiciler. Buyurun Ahmet Hocam.
Emeği çok geçen Nida Mert'i unutmayalım. Ona da çok teşekkürler.
Nida Mert, Veli Mert, Sayın Başkanımız Abdullah Özyiğit, Necmi Birim ve şu an karşımda bir ordu var. Aynur, evet Aynur Hanım, Aynur Sekiçoğlu. Evet, hemşehrimdir herhalde o da Aynur Sekiçoğlu. Evet. Vallahi heyecanlandım doğrusunu isterseniz ama her şey dediğim gibi çok güzel. Lütfen sürçülisan ettiysek affola. Çünkü bizim duygularımız önemli, niyetimiz önemli. Yanlış yapmak istemez.